Ne haber Samet abi?
İyi. Of. Lan şurada ot kalmış.
on beş yaşlarımda başladı. İlk bisikletimi kendim çalışarak aldım. Ee, daha sonrasında kendimi geliştirerek üstüne koya koya e, sonunda bu bisikleti elde ettim. Ee, kendimi geliştirmeye devam ediyorum sürekli. Ee, takipçilerimin de desteğiyle bana büyük motivasyon kaynağı oluyor. Bu bisiklet e, freeride tarzı bir bisiklet bu. E, ne downhill ne hareket bisikleti, onun ikisinin karışımı. E, ondan dolayı bana urban atmakta, yani şehir içi sürüşlerde büyük avantaj sağlıyor bu. E, merdivenlerde olsun, hareket yapmak açısından olsun. Büyük rahatlık yani. Ben kendime tamamen kendime özel bir bisiklet topladım. Kendimi özgür hissediyorum. E, yani bisiklet sürerken kendime öz- olan özgüvenim artıyor. Biraz cesaretle alakalı bir şey. Yani korku oluyor mu diyeceksiniz. Oluyor tabii ama bir zaman sonra onu yeniyorsunuz. Hep üstüne koymak istiyorsunuz. Daha yüksek yerden oradan atlayayım falan.
E, atladıkça zaten kendinizi geliştiriyorsunuz, tecrübe sahibi oluyorsunuz. E, bunun yanında e, Türkiye yarışına katılmıştım ben. E, ilk yarışımda ikincilikle bitirdim. E, bundan sonrasında birincilik kazanmayı hedefliyorum. Düşe kalka öğreniyorum ama tüm ekipmanlarım olduğu için fazla yara almadan atlatıyorum. Ailem korkuyor açıkçası bu konuda. Ama desteklerini esirgemiyorlar sağ olsunlar. Ya o süreç e, ben profesyonel kamera aldım ilk başta. E, o çekimleri yaptıktan sonra ben bir anda büyümeye başladım sosyal medyada. Bundan sonra daha kaliteli içerikler çekeceğim. Bu zamana kadar bu kadar e, benim derecede yap- yapan olmadı diye tahmin ediyorum. Yani bundan sonrası için komşu illere gitmeye başladım. Gümüşhane olsun, e, yakın zamanda Artvin'de yarış var. E, ona katılacağım. E, onun için çalışmalarım devam ediyor. Antrenmanlar olsun vesaire. E, cross motora geçmeyi düşünüyorum. Cross'ta da e, birincilikler elde etmek istiyorum yarışlara katılıp. Sosyal medyadan çok olumlu mesajlar alıyorum. Beni çok motive ediyorlar. Takipçiler falan. Yani bayağı motive kaynağım diyebilirim sosyal medya. Çok karşılaşıyorum. Özellikle Instagram'da büyüdükten sonra Trabzon'da çok fotoğraf çekilmek isteyen falan oldu. Yani bu beni mutlu ediyor. E, oluyor tabii ama yani çok fazla yüksek riski içerdiği için yani öyle kalkıp da gel sana öğreteyim şunu diyemiyorsun. Çünkü ailesi var onun da. Ondan dolayı riskli işler. Başta Ahmet Metin Genç ve Spor Daire Başkanı Özgür Kara olmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne bana destekçi oldukları için teşekkür ederim.